25 Haziran 1986 yılında İzmir'de dünyaya gelen Merve Dizdar'ı Masumlar Apartmanı'nda Gülben rolüyle izlemekteyiz ve hem kendisine hem de oyunculuğuna hayranız. Hadi gelin Merve Dizdar'ı biraz daha tanıyalım. 18 Mart Üniversitesi'nde Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. Kadir Has Üniversitesi'nde İleri Oyunculuk Programı'nda yüksek lisans yapmıştır. Ayrıca TRT Çocuk kanalında Arkadaşım Bıdı ve 23 Nisan Şenliğine Doğru adlı çocuk programlarının sunuculuğunu üstlenmiştir. Birçok tiyatro oyununda yer alan Merve Dizdar'ın ismini ilk kez Alice müzikali tanıtımlarında duymuştum. Hatta bir magazin programında, röportajlarda Merve Dizdar'ın bölümlerini kestiklerini fark edip kızmıştım. Adının çok duyulmaması röportajı kesme hakkını vermemeli diye. O zamanlar adını ilk kez müzikalde duydum sanıyordum ama kendisini araştırdığımda izlediğim dizilerde yer almış olduğunu gördüm. Kavak Yelleri, Vatanım Sensin gibi. Mucize Doktor dizisinin ilk sezonunun sonlarına doğru Damla karakterini canlandırmaya başlayan oyuncunun yeni sezon öncesi kadroda devam etmeyeceğini öğrenmiştik ve iyi ki öyle olmuş. Şimdi kendisini Gülben Derenoğlu olarak izleyebiliyoruz. Eltilerin Savaşı filminde de Gupse Özay ile güzel bir uyum yakalamışlardı. Merve Dizdar hem komedide hem dramda büyük başarılar gösteren çok iyi bir oyuncu. Başka işlerinde de her zaman parlayacağına inanıyorum. Çok güzel bir enerjisi var.